Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aç olacak arkadaşlar. Bakalım I S'te ne olacak.
Sesi kapattı.
Arkadaşlar I S'te yeni bir şey çıktım. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümü bitirmeye çalışacağız. Şuradan illa bir çıkan çıkar. Evet çıkar. Şu dolaplardan da illa bir tane çıkar.
Furkan abime Osman diyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Sonra da
Şunları arkadaşlar şunu şöyle yapsak ya bir şey olmaz arkadaşlar.
Aykut abime Muhammed diyeceğiz.
Şunu şöyle yapalım. Öyle olmaz işte arkadaşlar.
Çünkü senin adın Muhammed Faruk.
Arkadaşlar şunu şöyle yapsak.
Osman Furkan.
Yok ya. Ama arkadaşlar ben şuraya geçeceğim. Anına geliyor.
Nur Çetin.
Hadi gel hadi. Arkadaşlar iyi izleyin. Gelecek ya.
Yusra Nur da
Hadi gel hadi gel gel hadi hadi. Korkuyor musun? Öyle gelemezsin.
hem benim
Öyle gelemezsin. Geri zekalı öyle gelemezsin. Mal geri zekalı. Evet arkadaşlar. Dolapları açalım. Oo, ayı oynamanızı tavsiye ederim. Yes. İki numara çıktı. Şimdi buradan gidelim, şuraya girelim. Şunu al. Geliyor ya. Oo gelmedi. İyi tamam. O zaman biz şuradan hemen gidelim. Hiç beklemeden. Bu ne? Henüz ayarlayamadım. Daha fazla çanta bulmalıyım. Ha, o çıkış kapısı, onu biliyorum. Burada, burada, buralarda çıkmıyor arkadaşlar. Tek şuradan çıkma ihtimali var. Şuralardan hiç çıkmıyor. Yani boşuna açıyorum. Yani açarsam rahatlıyorum. Evet şimdi. Yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor arkadaşlar. Ben şunu şöyle yapayım. Arkadan sesler geliyor, özür diliyorum. Bodrum çok tehlikeli bir şey. Heh. Arkadaşlar bu bölümde I S'yi bitireceğiz. Ya burada da hiçbir şey olmaz mı ya? Geliyor mu? I S geliyor mu arkadaşlar?
<laughs> Bravo.
Oradan geliyormuş, sıçtık. Ben de dedim öbür yerden geliyor arkadaşlar ya. Ben de dedim oraya. Çık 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 çabuk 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 çabuk. İçine sıçayım çabuk çabuk çabuk.
Zaten küfür etmeyi
Arkadaşlar. Ondan hızlı koştu, koşmayı başardık. Ne oldu? Ha? Geri. Ne oldu? Sana bir şey mi oldu? Koşamıyorsun daha bakıyorum.
Hem hayvan herif
Üf ya arkadaşlar. Şunu şöyle arkadaşlar. Ha, şu dolapları açalım arkadaşlar. Şunu şöyle. Bir tane çık. Bak gene geliyor mal.
hayvan ol.
Gene geliyor ya. Ya öf ya. Neden geliyor bunlar hep ya? Heh, gel gel. Şuradan yani buradan hep çıkıyor. Kitap kitap ya. Arkadaşlar bu kitap bence de kitap. Evet arkadaşlar, buradan çıkalım bakalım. Bakalım yapacağız mı? Arkadaşlar yeni bir yere geldik. dört tane bir, iki, üç, dört. Bir şey olur mu? Bakın. Burayı açamayız değil mi? Öf ya, orayı neden açamıyoruz? Bakalım neredeymiş neyse. Abo. Neredesin sen ya? Geliyor mu? Geliyor burada. Şu an burada. Arkadaşlar şu an gitmedi, hala yanımızda duruyor. Birazcık yemek yiyeyim ya. Hala gelmiyor arkadaşlar. Sonunda iniyorsun yani. İndi galiba. Bir daha gidelim. Ha. Hayır geliyor. Ses gelmiyor. Şuradan geliyor. Bak arkadaşlar buralara girmeyi unutmuşuz. Dördüncü parça çıksın. Aldık. Tamam, şimdi şuradaki dolabı açalım. Al. Tamam, aldık galiba. Evet. Ya bir git peşimden ya. Vallahi korktukça yiyorum.
Ha, telefon çalıyor. Bak arkadaşlar, ben dedim gitti diye. Şimdi şu karşıya geçelim. Hiçbir yerde yok ya. O zaman biz gitmeye devam ederiz. Şu dolabı açalım. Şuna bakalım. Heh. Şimdi burada hiçbir şey olmuyor. Burası öylesine yapılmış bir şey. Şunlar geliyor gene mal. Vallahi geliyor. Yes. Bitirdim. Testereyi şimdi mi buluyoruz agacım ya? Arkadaşlar ben videoyu izleyeceğim birazcık. Arkadaşlar üç tane göz aldık. Şimdi burada dolaşıyor. Şimdi alt kata ineceğiz. Alt, alt katı koruyacak.
Ben dedim korkarsın.
Oğlum da koş. Arkadaşlar şuradan çıkarsaydık keşke ya. Şuradan gitmemiz gerekiyor. Enes nerede? Burada hala. Çok iyi. Ama çıkıyor. Öf, hayır, öf. O ne? Orada bir sürü kağıt var. Çıkışı bul ve kaç. Arkadaşlar ilk defa bitireceğim. İlk defa değil de yani videoda ilk defa. Aslında oğlum ya çok korkuyorum. Hala burada mı? Evet, üst katta şu an yanımızdan geçiyor, evet. Yok, geçmiyor. İki saniye tutuldu soğuma. Bakın arkadaşlar şey daha iyi yani öyle oluyor bu. Bu öyle oluyor. Anladınız mı arkadaşlar? Mesela geçici bir güncelleme olmaya daha uzun bir sürede koş. Bunu hani artı yazıyor ya, o yazmayacak bunu alınca. Öyle diyor yani. Öf, ben gidiyorum. Ya bu gene gelecek. Ya bir kere video izledim. Bak hatta hızlanmaya başlamış. Bak şurası çıkış kapısı. Gördünüz mü?
Abi.
Aşağı gaza gidiyor. Çok.
Abi yatağında.
Şimdi biz gidelim arkadaşlar. Şuradan gideceğiz biz. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım nerede? Nerede değil mi? Evet. Koş. Koş koş koş.
Yes. Oyunu bitirdik. Neyse arkadaşlar, videomuza kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Ama kanalıma görüşürüz. Bye bye.